Arkadaşlar ki reklam bölümünde zaten konuşacağız bol bol. Altın yumurtlayan tavuğu bulduğunuz andan itibaren gidip bazıları kesiyor. İnanılmaz şekilde ben bununla ilgili aslında şey oluyorum, stres oluyorum, sinir oluyorum diyelim daha doğrusu. Stres falan olduğum yok da onların adını. Ya niye kapatabilirsin veya böyle bir şeyle niye oynuyorsun? Orayı bırak, sabit bırak, bırak aksın gelsin. Orası akıyor zaten, elleme, dokunma. Veya bazısı yakalamış, belli bir şeye indirmiş. Örnek veriyorum, yirmi beş kuruşa müşteri yakalıyor. otuz kuruşa müşteri. Ya ben bunu on beş kuruşa indirir miyim? Ya Allah aşkına bırak orayla oynama ya. Bugün otuz kuruşa kimse kimseye selam vermiyor. Sen müşteri buluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Müşteri bul. Oraya dokunma da onun daha da böyle dibine, o zaten algoritma bulacaksa onun gidip daha da dibini bulacaktır yani. Ama sen oraya kurcalama hala da. Tek bir tanenin üzerinde habire gidip böyle şey yapma. Bozma orayı. Bozan çok fazla insan olduğu için bu konuların altını çiziyorum. E bunlar hep tecrübe tabii. Zaman içerisinde gördük e, ne olduğuyla ilgili.